Selamünaleyküm dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Slot e, Casino Slot Time kanalından İlker. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de bomba gibiyim. Yine iyiyim çok şükür. E, canlı yayının intikamını almak üzere oturdum tekrardan Sweet Bonanza'nın başına beş bin liralık bir bakiyemle. Bakalım bir vurgun yapabilecek miyiz? Bugün şöyle beş bin liradan e, bir farmımıza başlayalım. Arkadaşlar oynamış olduğum siteyi yorumlara sabitliyorum. Oradan dilediğiniz gibi kontrol edip inceleyebilirsiniz. Bir beğeniyi çok görmüyoruz dostlar. Kanalıma abone olmayanlar da abone olarak destek olabilirler. Kendine bol şanslar, sizlere iyi seyirler diliyorum. Bakalım e, vurgunumuz gelecek mi? Umarım canlı yayında kaybettiğimizin acısını buradan çıkarırız. Umarım canlı yayının intikamını sağlam bir şekilde alırız. Evet bakalım. Hemen hızlı bir şekilde satın almamıza başlayacağız. Şöyle güzelinden bir satın alma yapalım. Sweet Bonanza'da bugün bir şeyler çıkarabilir miyiz? Bir hep beraber izleyelim dostlar. Hadi bakalım. İlk turdan bir şeyler tutacak mı? Bir görelim bakalım şunu. İlk turumuz nasıl geçecek? Evet. Üzümler. Gelir mi bir erik? Gelir mi bir erik? Erik gelmedi. Hop. Müdahalemizi de güzel yakaladık ama patlatamadık orayı. Haydi bakayım bir daha müdahale, yine bir şey yok. Abi süpersin. on sekiz çarpan devam et be. on dokuz çarpan oldu. Şey, pardon yirmi dört çarpan oldu ama güzel bir yakalama yapamadık. Hadi aslanım. Son tura giriş yaptık. Son turda bir şeyler çıkarır mıyız? Üzümler mükemmelsin. Devam et oğlum eriklerle. Harikasın. Şimdi karpuzlarla mavileri de alabilirsek güzel olurdu. Olmadı. on bir çarpanımız ve iki yüz elli beş liramız da burada var. Ee, ilk turdan zararla başladık yine. Yine zararla başladık. Sweet Bonanza yine bizden çekmeye başladı. Tekrardan üstüne gitmeye devam. Yine devam. Hadi oğlum. Hadi boş geçme. elli çarpan gitti. Yakalayamadık elli çarpanı. Hadi buradan karpuzlarla başladık. Yeşilleri aldık. Süpersin abi. Büyük bir çarpan aç şuraya. Büyük bir çarpanla şenle şurayı. Harikasın. Kartlar da geldi. Hoppala. Çarpanlara bak, efsanesin be. Mükemmel bir şekilde geldi burası abi. Toplamda otuz beş çarpanı on bin iki yüz yirmi liramız var burada da. Vur gelsin bakalım. Vur gelsin oğlum. Vur gelsin. Af yok. Af yok. Maviler mükemmel, karpuzlar da geldi. Çarpan atmadı buraya.
Efsane bir şekilde koyduk buradan. Hadi oğlum be. Bu şekilde devam edersen canlı yayından kay-, kaybımızın canlı yayının intikamını sağlam bir şekilde alırız. Hadi aslanım benim. Devam et. Süpersin. Karpuzlar da geliyor. Mükemmel. Erik gelseydi iyi olacaktı şuraya. sekiz çarpanla üç yüz otuz dokuz liramız ve artı beşimiz var burada. Artı beş turumuz mükemmel. Devam mı? Hadi oğlum devam et. Güzel geldin, devam et. Durdurma sakın. Boş geçirme sakın. Hadi aslan parçası. Hop, karpuzlar da geldi. Mükemmelsin. Ah be, morlardan eksik kaldı bir tane. iki yüz on bir liramız da buradan geldi. Güzel bir kazanç oldu. Ee, süper bir kazanç oldu abi. Bu şekilde devam ki durmak yok. Yola devam. Durmak yok, yola devam. Hızlı bir şekilde bir kerecik daha böyle, e, uçacağız. Bir kerecik daha içinden geçmeye çalışacağız. Bakalım geçebilecek miyiz tekrardan. Hoppa, yüz çarpan gitti be. yüz çarpanı kaçırdık yine oradan. Yine yüz çarpanı kaçırdık. Hadi aslan parçası be. Hadi aslan parçası. Vur gelsin oğlum, vur gelsin. Erikler. Artı beşimiz var. Fena değil. Hiç fena değil. Artı beşimiz var. Bak güzel çarpan koydu buraya ama fazla büyük bir para yakalayamadık yukarıda. Üzümlerle başladın. Devam et işte ama. Devam etmen lazım senin buralarda. Bir vur gelsin oğlum. Bir vur gelsin. Hop. Güzel geldin. Güzel geldin. Bir çarpan at şuraya artık. beş çarpan ya. Sadece beş çarpan mı abi? beş çarpan mı sadece? Yapma böyle ya. Bir beş çarpana bırakılır mı orası? Sadece beş çarpan attın ve orayı öyle saçma sapan bir şekilde bıraktın abi. Saçma sapan bir şekilde bıraktın. Senden hiç beklemediğimiz bir şeydi bu. Abi şöyle e, birazcık daha yüksekten bir şansımızı deneyelim bir kerecik daha. Bir daha bir şansımızı deneyelim. İlk turumuzda var mı bir şeyler? Boş geçti. İkinci turda var mı bir şeyler? Müdahale ettik, yakalayamadık. Abi buradan on dört çarpanla başladık. Hadi bakayım, erikler de geldi. Elmaları da aldık, mükemmel. Devam et oğlum. Devam et işte be. Devam et işte be. Devam et, durdurma. bin yetmiş bir liramız var burada da. Bir vurgun gelsin be oğlum be. Bir vurgun gelsin artık. Yeter bu kadar. Bir vurgunu vur gelsin oğlum.
Abi hep boş geçiyorsun. Hep boş geçiyorsun. Hep boş geçiyorsun ya. Yapma, gözünü seveyim artık. Bir yürüme. Bir yürü şuradan artık. Bir yürü şuradan artık. Haydi bakalım. Yine devam ki abi. Yolumuza devam abi. Şöyle büyük bir riskin altına gireceğiz. Çok büyük bir riskin altına gireceğiz. sekiz bin liradan vurgun denemesi yapacağız bir kere daha. Harika geldin. Devam edersen süper olur. Elmalar da gelsin abi. Hoppa, erikleri de aldık. yirmi çarpan elmalar da geldi. Mükemmelsin be. İşte budur be. İşte budur. İstediğimiz buydu. Harikasın. Kalpleri de patlattık. yirmi iki çarpanımız ve dört şekerimiz otuz iki bin yedi yüz otuz altı lira. Efsane bir şekilde koyduk burada. Efsane bir şekilde koyduk. Hadi aslan parçası. Hadi oğlum bakayım. Ee, bir kere daha şöyle sağlam bir vurgun yap oğlum bakayım. Sağlam bir vurgunla uçuralım burayı bir daha. Hadi aslanım benim. Hadi güzelim. Hadi bakayım oğlum. Hoppa! Yine güzel efsane çarpan ve güzel, güzel para yakaladık yukarıda. Mükemmel bir şekilde geldi abi. Süpersin. Hala devam ediyor. Süpersin be. Toplamda otuz kırk iki çarpan abi. on beş bin altı yüz lira. Süper. Harika. Harika. Efsane. Her zaman istediğimiz gibi e, yine aynı performansı gösterdin abi. E, seni zaten fulllemiştik biz yeterince. O kadar fulllemenin üzerine sen bu şekilde ödemeyi yapacaktın zaten bir yerde. Hadi bakalım, beş turumuz kaldı. Harikasın. yirmi dokuz çarpan var abi. Süper devam ediyorsun. Devam et oğlum, durdurma. Mükemmelsin. Böyle devam et be. Böyle devam et. Şu mavileri dindirseydin olurdu. dört bin beş yüz yirmi dört lirayı da buradan çaktık abi. Süpersin. Harikasın. elli çarpan geldi. İşte budur be. İşte budur. İşte budur. Hadi oğlum. Büyük vurgun buradan gelsin. Kaç topladık? altmış beş çarpanla on bin yüz kırk lira daha koyduk. Bu da bize yetti de arttı bile abi. Yetti de arttı bile. Efsanesin. Şuradan bir üç beş daha bir şey koyduk mu tamamdır bu iş. Yeter artık. Ee, daha fazlasına gitmeye gerek yok. Canlı yayından kaybettiğimiz parayı e, fazlasıyla buradan çıkardık. İntikamımız alınmıştır abi. Görüşmek üzere arkadaşlar o zaman. Bay bay.